Merhaba YouTube, bugün sizlere arka planda çevrim dışı müzik dinleyebileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Şu anda ama ilk olarak App Store'a girişimizi yapıyoruz ve arama bölmesine A Sound Music yazdığınızda karşınıza zaten en başta çıkıyor. Bu uygulamayı cihazınıza indireceksiniz. İndirdikten sonra şu anda bir uygulamaya girişimizi yapalım. Şu anda uygulamaya girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir sizlere tanıtmam gerekirse burada trend müzikler yer alıyor ana sayfa bölmesinde. Mesela son zamanda dinlediğiniz günlük mixler gibi. Keşfetmede de ülkemizde veya global, yani dünyada en çok dinlenen müzikleri görebiliyorsunuz. Kütüphanede burada oynatma listesi oluşturuyor biliyorsunuz veya çevrim dışı müziklerinizi buradan dinleyebiliyorsunuz. Arama bölmesine de istediğiniz bir müzik, dinleyeceğiniz bir müziği aratıp onu da indirebiliyorsunuz. Örnek olarak şuradan en iyi sonuçlardan birinden göstereyim. Mesela bunun yanında artı butonu var. İlk olarak bunu oynatma listemi kaydediyorum arkadaşlar. Burada zaten indirme butonu da çıkıyor. Buna bulut simgesine bastığımda şu anda e, müzik uygulamaya yükleniyor ve bundan sonra çevrim dışı da dinleyebilirim. Burada zaten parçalar, e, kaydettiğiniz veya indirdiğiniz şarkılar onaylı bir şekilde gözüküyor. Mesela en baştakini indirmemişim. Onu çevrim dışı dinleyemiyorum. Burada oynatma listesi kendinize göre oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi böyle düzenleyebiliyorsunuz. Biraz da kişisele de diyebilirim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz.